Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterlerimi yükselttim arkadaşlar, çoğalttım. Sizsiz çoğaltmış olabilirim arkadaşlar ama söz veriyorum size. Diğer kalanları sizinle birlikte açacağız arkadaşlar. Şimdilik de bunları açalım. Efsanevi karakterleri. Güzel. Bunu açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Tamam, bu da güzel arkadaşlar. Kötü değil yani. Ay, yanlışlıkla bastım. Hemen geçelim. Neyse, boş verin. Hemen bunu açalım arkadaşlar. Ekran kasıyor. Neden kasıyor? Ekran tıklayamıyorum. Tıkla tıkla. Çık. Nasıl yapacağım ben bunu? Bir tane de ya, o kadar fazla gitme. Ya çık ya. İlla tekrardan gizleyeceksin ha. Bakalım. Oy, Poco. Poco yok muydu lan bende? Ha, kostümü var. Şimdi seçtim. Tekrardan Allah'ım inşallah karakter çıkar. Yine karakter çıkıyor. Güzel. İyi, bu da iyi. Tekrardan arkadaşlar yine çok güzel bir şey çıksın inşallah. Ya. Neyse, güzel. Güzel gittik. Ya yeter. Yeter. Çıldıracağım ya. Hadi bu çıkıyor. Bir dakika, daha ücretsiz varmış lan. Şunu unuttum. Crow güçlendiriyorum arkadaşlar. Eğer Crow çıkarsa bu videoya abone olmayı unutmayın. Çok görev var ya. Güzel. Güzel karakter çıkardım. Tek bu çıktı. Bir de Poco'nun kostümü. Ya ne yapayım ben Poco'nun kostümünü? Hemen bunu direkt güçlendirelim direkt. Çok güçlendireceğim bunu arkadaşlar. Bütün paramı verebilirim şu an. Oha. Baya para azalttım baya. Tamamdır. Bakalım kaç seviye? Bir seviye. Şu an onunla oynayacağım arkadaşlar bir tur. Ee, hemen bunları da açalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu nereye alalım? Gıcık ediyor beni. Lütfen arkadaşlar altmış abone gelsin bunu. Şuradan, şundan kurtulayım arkadaşlar. Bıktım buna yayın çekmekten. Her zaman bir şey tıkladığımda başka bir şey oluyor. <clears throat> Güzel, takım güzel. Güzel ekip arkadaşım var şu an.
Anam anam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gel hadi hadi. Ben korkak mıyım oğlum? Sen kimsin hayırdır? Gel iki tek tek gelin lan. Anam teke tek gelin. Hayır, özel gücümü atıyordum tam. Benim karakter çok mu güçlü? Daha hayatta. Kendini riske atma, orada bekle. Oley geldim. Hadi gel hadi. Hadi tek atarım sana işte böyle. Tek attım, gördünüz mü? Hadi hadi. Lan nasıl öldüm? Neyse. Öldür adamsın beba. Yok be. Olamadı. Güzel, güzel kupa kaysasık. Görev yapmak istemiyorum. Hiç görev yapışım yok şu an. Görev yapmak istemiyorum pardon. Beni riske sokuyor. Zaten her zaman buna girdiğimde yeniliyorum. O yüzden buna girmeyeceğim. Buna görev yapacağım. Tek başlıyorum arkadaşlar. Eğer bu tur kazanırsam bana abone ve like atmak zorundasınız arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videoya baya bir abone ya da like gelirse bilgisayarla çekeceğim arkadaşlar. Ha, hayır sen benim enerjimi mi aldın? Ben kırdım lan. Gel gel tek tek kal. Pardon tek kişiymiş lan zaten. Aa, hadi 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 gel. Hadi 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 babam. Ne oldu lan? Gel hadi. Hadi. Hadi gel vur hadi. Aa, vurabilmiş lan bu. Anam. Anam bismillahirrahmanirrahim. Ananı. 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 Ay ay ay. Ay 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 ay. Git lan köpek. Hoşt. Oğlum nasıl ya? İkimiz nasıl ölüyoruz ya? Neyse ikinci sıradayız arkadaşlar. Yine de kazanmış sayılıyoruz. üç oldum. Bu son tur arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Kısa video oldu. Hepinize görüşürüz. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize yine de.